Esselamu Aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Deneyap Atölyelerinin yapay zeka derslerinde ortaokul sınıflarına üçüncü hafta anlatmış olduğumuz etkinliği aktaracağım. Bu etkinliğimiz sadece ortaokul sınıflarında yer almakta. O yüzden sadece ortaokul kitabından yararlanıyorum. Lise etkinlikleri farklı. İlgili sayfaya hemen geçiş yapalım. Bu hafta bayes öğrenmesi gerçekleştirdik. Burada sadece etkinliği anlatacağım. Bayes öğrenmesi ile ilgili bilgiler kitabımızın ön sayfasında zaten yukarı doğru gittiğiniz zaman bilgiler yer almakta. Eğer Deneyap Atölyesi'ne gitmiyorsanız zaten o bilgileri okuyabilirsiniz ve anlayabilirsiniz. Burada sadece etkinliği gerçekleştireceğim. Burada önce etkinliğimizin ne olduğunu anlamaya çalışalım. Burada aracın teknik özellikleri girilmiş. Altta veri setini görmektesiniz. bin yedi yüz yirmi dokuz tane veri var. Giriş parametreleri, yani araçla ilgili bilgiler burada fiyat, onarım, kapı, kişi, bagaj hacmi, güvenlik olmak üzere altı tane parametre girilmiş. Daha sonra da buradan satışın zor, kolay, çok kolay olduğu tespit edilmiş. Bu da çıkış parametresi oluyor. Biraz sonra zaten onu kodlarla yapay zekaya tanıtacağız. Yani yapay zeka burada giriş parametrelerini kullanarak kendisi aracın satışının zor ya da kolay olduğunu tespit edecek. Bunu bayes öğrenmesiyle gerçekleştireceğiz. Yani kısaca amacımız bu. Eğer daha önceki videolarımdan iris veri setini incelediyseniz orada da çiçeğin türünü tespit etmiştik. Burada da aracın satışının zor ya da kolay olduğunu tespit edeceğiz. Bunun için de farklı bir makine öğrenme modelini kullanacağız. Yapay zeka bizim için tahminlerde bulunacak. Şimdi bu veri setine GitHub sitesinden nasıl ulaşabiliriz ona gelelim. Hafta üçe geliyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi car nokta C S V diyor. Oraya tıklayalım. Görmüş olduğunuz gibi veri setimize hemen ulaştık. Burada Türkçe olarak girilmiş. bin yedi yüz yirmi dokuz tane veri var. Buradan isterseniz indirebilirsiniz. Yalnız ben indirip kullanmayacağım. Biliyorsunuz çalışmalarımı Colab sitesinden anlatıyordum. Ancak indirip yükleme yaptığım zaman sıkıntılar verdi. Ben de farklı şekilde veri setini kullanacağım. Zaten kodlarda biraz sonra anlatacağım. Şimdi tekrar geri gelelim. Bu çalışmamızla ilgili kodlarımız da buradaki bayes araç satışı dediğimiz yerde yer almakta. Buraya tıkladığımız zaman kodlarımızı görüyorsunuz. Buradan kodlarımızı kopyala yapıştırla alacağız. Tabi bazı yerlerde değişiklik yaptım. Yani sadece şu kısımda bir değişiklik yaptım. Onu da zaten biraz sonra anlatacağım. Tekrar geriye gidelim. Şuradaki kısmı açalım ve bu şekilde bekletelim. Biraz sonra çünkü tekrar buraya giriş yapacağız. Orada bazı bilgileri anlatacağım. Artık kitaba ihtiyacım yok. Colab sitesine geçelim ve çalışmamızın kodlarını yazmaya başlayalım. Kitaptaki kodlara bakarsanız burada şu iki satırın farklı olduğunu göreceksiniz. Bunu neden yaptığımı şimdi anlatacağım. Öncelikle ilk satıra gidelim. NumPy kütüphanesini çalışmamıza dahil ediyoruz. Bu zaten hazır bir kütüphane olduğu için kütüphaneyi bilgisayarımıza indirmemize gerek yok. Daha sonra bu kütüphanenin ismini as komutuyla N P ismine çeviriyoruz. Daha sonra da ikinci satıra baktığımız zaman da Pandas kütüphanesini çalışmamıza dahil ediyoruz ve ismini P D olarak değiştiriyoruz. Bundan sonra N P ve P D isimlerini kullanacağız. Üçüncü satıra geçtiğimiz zaman U R L isminde bir tane değişken oluşturduk ve bu değişkene neyi atacağımızı ifade ettik. Dikkat ederseniz burada tırnaklar içinde bir tane internet sitesi adresi var. Normalde aslında burası şu şekilde olması lazım. Bu adresi şöyle gelelim. Bakın buraya geldikten sonra buradaki veri tabanının adresini kullanacağız aslında. Burada raw ifadesi var.
Biraz daha büyütelim. Bakın şurada raw var. Raw'a tıkladığımız zaman bu şekilde bir site karşımıza geliyor. Şu yukarıdaki adresi seçiyoruz ve kontrol C'ye basıyoruz. Kopyaladık. Daha sonra tekrar buraya geliyoruz. Tırnakların arasına kontrol V diyerek yapıştırıyoruz. Yani bu kod sayesinde GitHub sitesinden veri setlerini hızlı bir şekilde çekebiliyoruz. Çalışmamıza dahil edebiliyoruz. Normalde Colab sitesine bu veri setini yükleyebiliriz. Ancak yüklediğim zaman çalışmadı. Sizler de bunu denerseniz hiçbir sıkıntı kalmayacak. Şimdi buradaki adresimizi, veri setimizin adresini buradaki değişkenin içine aktardık. Tekrar şuraya gelelim. Bakın raw dediğimiz zaman burada çok dediğimiz zaman Ç harfi alınmamış. Yüksek derken Ü harfi alınmamış. Yani burada dille alakalı sıkıntılar var. Bunu tabii çözmek lazım. Bunu kodlarla çözeceğiz. Tekrar Colab'a gelelim. Alt tarafa iniyoruz. Burada veri diyoruz. Veri isminde bir değişken oluşturduk. Eşittir dedik. Yani verinin ne olması gerektiğini ifade ettik. Burada Pandas kütüphanesinin içinden şuradaki fonksiyonu çalıştırdık. Yani şöyle diyelim. Şunu kapatalım şöyle. Burada bir fonksiyon var. Okuma fonksiyonu. C S V dosyalarını okumak için bu fonksiyonu kullanıyoruz. Şimdi içerisindeki parametreye gelelim. kontrol Z yaptım. Virgüle kadar ilk kısım U R L. Yani bizim veri setimizin yer aldığı internet sitesinin adresi bu değişkene aktarılmıştı. Hemen adresi alıyoruz. Daha sonra buradaki dosyayı okuyacağız. Tabii okurken de bir sıkıntı var. Mesela şuradaki kodu silelim. Basalım. Biliyorsunuz biraz önce çok derken Ç harfi vardı. Türkçe olduğu için sıkıntı verdi. Eğer buradaki parametreyi almasaydık bakın hata veriyor buradaki kod. Şimdi kontrol Z yapalım. Virgülden sonra olan kısmı aldığımız zaman direkt olarak bakın hemen yeşil yer yandı. Yani bütün veri setini çekmiş olduk. Yani burada kullanmış olduğumuz şu parametre sayesinde internet sitesindeki yer alan C S V dosyasını Unicode kodlamasıyla okunması gerektiğini hemen program anladı ve okudu. Böylelikle hiçbir sıkıntı kalmadı. Çünkü orada özel karakterler var. Bu sayede özel karakterleri okuyabiliyoruz. Böylece bu parametre sayesinde istediğimizi elde etmiş olduk. Daha sonra bir alt satıra indiğimiz zaman veri copy isminde bir tane değişkenimiz var. Yine atama işlemi gerçekleştirilmiş. Buradaki değişkene veri isminde biraz önce biliyorsunuz bütün veri setini aktarmıştık. Bütün bilgileri bunun içine aktarmıştık. Yani şu içindeki bütün bilgileri aktarmıştık. İçerideki bilgileri ne yap diyoruz? Bu fonksiyonla kopyala diyoruz. Bakın nokta kullanılmış. Yani burada bir fonksiyon var. Kopyalama fonksiyonu. Ne diyoruz? Bu veri içindeki her şeyi kopyala. Kopyaladıktan sonra buraya aktar diyoruz. Veri seti elde etmiş olduk. Bu neden önemli? Diyelim ki buradaki veriyle çalışırsak, örneğin şuradan Bir sütun silme işlemi yaptık yanlışlıkla ya da satırı sildik. O zaman veri setimiz komple silinecektir. Sıkıntı yaşayacağız. Mesela bilgisayarımızdan veri setini çağırdık. Sütun ya da satır sildik. Bir daha veri setini düzeltemeyiz. Sıkıntılar çıkacaktır. O zaman ne yapıyoruz? Gerçek olan veri setini kopyalıyoruz. Hep kopyasıyla çalışıyoruz. Herhangi bir silme işlemi yaparsak tekrar veri setini kopyalarak işleme devam edebiliriz. Hiçbir sıkıntı çıkmaz. İsterseniz kopyalamadan da yine devam edebilirsiniz. Ancak dediğim gibi ileride sıkıntılar çıkabilir. Tekrar kod satırımızı açalım. Şimdi buraya print komutuyla ya da şöyle yapalım. Mesela ilk beş satır yazdıralım. Kodlarımızı çalıştıralım. Bakın şu veriyle alakalı görmüş olduğunuz gibi bir de veri copy yapalım. Şöyle aynı kopyasını oluşturmuştuk biliyorsunuz. Bakalım aynısını yapmış mı? Bakın şöyle gördüğünüz zaman aynısı. Tabi düşük derken burada şey almamış. Bakın böyle görmüş olduğunuz gibi aynı verileri görüyorsunuz. Birbirinin aynısı. Şimdi diğer kodlarımıza geçelim. Burada ilk satırımızda makine öğrenme kütüphanemiz vardı biliyorsunuz. Daha önce bunu görmüştük. Bu kütüphanemizin içinden şuradaki modülü çalışmamıza dahil ediyoruz. Import dahil etmek demek. Bu kütüphane zaten hazır bir şekilde yüklü durumda. Bu modülümüz ön işleme yapmak için gerekli olan modül. Daha sonra bir alt satıra indiğimiz zaman sayısallaştırma isminde bir tane değişken oluşturulmuş. Atama işlemi gerçekleştiriliyor. Burada da bir tane fonksiyon yer almakta. Şurada kullanmış olduğumuz fonksiyonumuz sayısallaştırma fonksiyonu diyebiliriz. Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman etiket kodlayıcı diye çevriliyor. Hemen şöyle veri setimize gelelim. Dikkat ederseniz burada fiyat çok yüksek. Onarım çok yüksek, işte bagaj boyutu küçük, güvenlik düşük, satış zor diyor. Bunlar kelime şeklinde yazılmış. Ancak yapay zeka çalışmalarında bunların sayılara dönüştürülmesi gerekiyor. Sayısallaşmış halini almamız gerekiyor. Daha önce iris veri setinde çiçek türlerini sıfır, bir, iki diye almıştık. Aynı onun gibi. O yüzden de sayısallaştırma işlemi için de bu fonksiyonu kullanmamız gerekiyor. Tabi burada şu an fonksiyonu almışız, değişkene aktarmışız. O kadar. Kodumuzu çalıştıralım. Diğer kodları yapıştıralım. Evet, bu bölüme baktığımız zaman birbirinin aynısını kodlar görmektesiniz. Örneğin şurayı anlattığımız zaman hepsini aslında anlamış olacaksınız. Burada dikkat ederseniz eşittir var. Yine bir atama işlemi gerçekleştiriyor. Sol tarafa baktığımız zaman burada veri copy diyor. Biliyorsunuz yukarıda bütün verileri, yani veri setimizi veri copy içine aktarmıştık. Diyor ki bu veri setinin içinden fiyat sütununa atama gerçekleştir diyor. Zaten şuraya gelelim. Bakın çok yüksek, çok yüksek, çok yüksek diye. Buradaki kısımları sayıya dönüştüreceğiz. O yüzden sağ tarafta sayısallaştırma işlemi var. Bu sayısallaştırma işlemi sayesinde bütün bilgileri tek tek buradaki hücrelere yazdırıyoruz diyebiliriz.
Peki nasıl yazdıracağız? Eşittirden sonra sayısallaştırma nokta diyor. Yani ön taraftaki kısma bakıyoruz. Şuradaydı değişkenimizin adı. Bu ne demekti? Şuradaki fonksiyonu atamıştık biliyorsunuz. Bu modül içinden. Bu modül de neredeydi? Buradaki kütüphanenin içindeydi. Aslında bunu şöyle de yazabiliriz. Mesela şu değişkeni aktarmak yerine şunu, şu satırı komple silip şurayı kopyalayıp şuraya da alabilirdik. Şöyle yapıştırsaydık. Yani buradaki modülü içinden bu fonksiyonu al. Bu fonksiyon içinden de bu yöntemi çalıştır diyoruz. Ancak burada ne yapılmış? Fonksiyon direkt değişkene aktarılmış ve değişken üzerinden aynı çalışma yapılmış. O yüzden biz de bu şekilde anlatıyoruz. Yani makine öğrenmesi kütüphanemizden bu modülü çağırdık. Bu modülden de bu fonksiyonu çağırdık. Fonksiyonumuz artık bunun içinde. Daha sonra fonksiyonumuz içinden de bu yöntemi çalıştırıyoruz. Bu yöntem ne diyor? Şu anki veri kopyanın içindeki fiyat kısmı var diyor. Şu an bakıyoruz çok yüksek yazıyor örneğin bu satırda. Diyor ki fit transform yöntemiyle diyor veriyi diyor değiştir diyor, sayısal hale geçir diyor. Daha sonra buradaki kısma aktar diyor. Biraz sonra zaten çalıştırdıktan sonra bakacağız. Biraz önce çok yüksek yazan yerde artık sayılar karşımıza gelecek. Daha önceki çalışmalarımızda fit komutuyla modelimizi eğitmiştik biliyorsunuz. Burada aslında iki tane fonksiyon var. Fit fonksiyonuyla transform dediğimiz iki tane fonksiyon var. İkisinin birleşmiş hali düşünebiliriz. Fit komutuyla burada yapay zeka bir öğrenme gerçekleştiriyor. Daha sonra modelini oluşturuyor. Çünkü burada kelimeler vardı. O kelimeleri inceliyor. Ona göre bir öğrenme gerçekleştiriyor. Daha sonra bir etiket, benzersiz bir etiket oluşturuyor. Sayısal değere bunları atıyor. Daha sonra da transform dediğimiz burada bir fonksiyonumuz daha var. Öğrenilen model veriye uygun bir şekilde dönüştürülüyor ve aktarılıyor. Daha sonra da buradaki sayısal değerler oluştuktan sonra hemen şu şekilde eşittirle bütün bilgiler diğer tarafa aktarılmış olacak. Yani hücrelerimize aktarılmış olacak veri setimize. Diğer bütün satırlarda aslında aynısı. Şimdi çalıştıralım. Tekrar kod bölümü açalım. İlk beş satırımıza bakalım. Evet, bu şekilde ilk beş veriye bakalım. Görmüş olduğunuz gibi artık burada sayılar karşımıza geldi. Yani bundan sonra artık burası değişti. Bakın şu kısım duruyor. Veri kısmı duruyor artık. Yani veri kısmı şu şekilde yazıyor. Veri kopya artık değişti. O yüzden bu şekilde kopyasını çıkarttık. Gerçek veriyle çalışmış olsaydık bütün bilgiler gidecekti. Biz bütün bilgilerin gitmesini istemiyoruz. Görmüş olduğumuz sayıları kullanıyoruz. Şimdi diğer kodlarımıza gelelim. Evet, bu satırımızda girişler ve çıkış olmak üzere değişken oluşturduk. Daha önce dersimizin başında bahsetmiştim. Veri setimize tekrar girelim. Fiyat, onarım, kapı sayısı, kişi sayısı, bagaj boyutu ve güvenlik, bunlar giriş parametreleriydi. Yani yapay zeka bu verilere göre, giriş değerlerine göre Satışı tahmin edecekti. Bu da çıkış parametresiydi. O zaman bunların hepsini yapay zekaya öğretmemiz gerekiyor. O yüzden girişler ve çıkış olmak üzere değişken oluşturduk. Daha sonra NumPy kütüphanesinden dizi dediğimiz fonksiyonu çalıştırıyoruz. Yani verileri diziye aktarıyoruz diyebiliriz. Bütün veriler diziye aktarılacak. Ondan sonra işlem yapacağız. Eğitme işlemleri. Burada parametrelerimiz hemen yazılmış. Mavi kısımda zaten görüyorsunuz. İçeriye baktığımız zaman veri copy, yani veri setimiz bunun içindeydi biliyorsunuz. Daha sonra drop fonksiyonu çalışsın demiş. Yani düşürmek şeklinde düşünebiliriz. Yani veri copy isimli içindeki veri setinden düşür diyoruz. Neyi düşür? Satış ismindeki sütunu komple düşür diyoruz. Bu şuradaki bir olması bütün sütunu alacağımız şeklinde ifade ediliyor. Sütunun adını da satış olarak bu şekilde belirtmişiz. Tekrar şuraya gelelim. Bakın burada sütun olarak satış kısmı var. Bu çıkış parametresiydi. O zaman ben burayı komple silersem geriye kalan hepsi nedir? Giriş parametresidir. O yüzden bu kod sayesinde bütün girişleri girişler değişkenine aktarmış olduk. Çıkış kısmına geldiğimiz zaman da yine aynı şekilde NumPy kütüphanesinden dizi fonksiyonunu çalıştırıyoruz. Bakın burada da veri copy isimli veri setinden satış kısmını al diyoruz. Böylelikle yani şu çıkış parametresiydi biliyorsunuz. Tek başına burayı almış olacak. Çalıştıralım. Hatta kod kısmına gelelim. Buradan yine print yapalım. Bakalım bilgileri görmeye çalışalım. Mesela buradan çıkış diyelim. Dizi olarak hemen karşımıza gelecek. Bakın burada satış kısmını sayılarını hemen verdi. Biraz önce şurada bakın şöyle iki iki yazıyordu. Bunların hepsini yukarıda sayısallaştırmıştık. Görmüş olduğunuz gibi dizi haline getirdik. Evet, daha sonra iki satır kodumuz var. Eğitim ve test verilerini bölmek için kullandığımız kodlar. Bunları daha önce çalışmalarımızda anlatmıştık. Makine öğrenmesi kütüphanesinden ilgili modülü, daha sonra da bunun fonksiyonunu hemen çalışmamıza dahil ettik. Train eğitim demekti. Test zaten biliyorsunuz test. Bu split de bölmek demek. Yani eğitim için bölme işlemi gerçekleştiriyoruz bu fonksiyon sayesinde. Bu fonksiyonu yazmak için dört tane değişkenimiz var. Giriş eğitim. Biliyorsunuz giriş parametreleri vardı. Burada altı tane. Onlardan eğitimi alacaklarımız. Daha sonra giriş parametrelerinden test için ayıracağımız veriler bunların içine girecek. Daha sonra burada satış eğitim denmiş. Aslında çıkış parametresi diyebiliriz. İsmi satış olduğu için burada satış eğitim demişler. İsterseniz çıkış eğitimde diyebilirsiniz. Buraya çıkış test yani satış test diyoruz.
Test için gerekli olan kısımları da buraya alacağız. Eşittir diyoruz. Şimdi bu değişkenlere atama işlemini gerçekleştireceğiz. Fonksiyonumuzun adını yazdık. İlk başta girişler diyoruz. Yani girişler parametresini yukarıda tanımlamıştık. Buradan diyoruz ilgili kısımları al diyoruz. Dizileri al diyoruz. Sayıları al diyoruz. Daha sonra çıkış değişkenimizi tanımlamıştık. İlgili bilgileri al diyoruz. Çağır diyoruz. Şimdi buradan test size diyor. Yani yüzde otuz sıfır nokta üç. Bu onda üçtür. Yüzdeye çevirmek için bir sıfır ekleriz. yüzde otuzunu test için ayır diyoruz. Yani bin yedi yüz yirmi dokuz tane verimiz vardı. yüzde otuzunu test için ayıracaksın diyoruz. Çalıştıralım. Bakalım. Giriş eğitim diyoruz. Eğitim aldığı veri bin iki yüz dokuz, yani yüzde yetmişi. Test için de yüzde otuzunu ayıracaktı. beş yüz on dokuz diyoruz. Bakın burada altı tane sütun gösteriyor. Daha sonra buraya da gelelim. altı tane. Satış eğitim diyor. Yani çıkış parametresi. Bakın bir tane olduğu için orada bir şey yazmıyor tek başına. Evet. Daha sonra da burada şöyle bir yüz dokuz ifadesi var. Bütün deney yaplarda aynı cevabı görüyoruz. Eğer yüz dokuz yazmazsanız şöyle her seferinde farklı satırlara eğitim alıyor. Test verileri alıyor. O yüzden farklı sonuçlar çıkıyor. Bütün deney yaplarda aynı sonucun çıkması için yüz dokuz ifadesini kullanıyoruz. Bunları çalıştırmıştık sanırım. Tekrar çalıştıralım ama çalıştırmamışız. Tekrar kod kısmına basalım. Bu çalışmamızda yapay zekaya bayes öğrenmesini kullanmasını isteyecektik. O yüzden bu satırlarda bayes öğrenme fonksiyonunu çağırdık. İlk başta from dedik. Yani ilgili kütüphaneden bayes öğrenme modülünü çağırdık ve ilgili fonksiyonu çalışmamıza yükledik. Daha sonra bu fonksiyonumuzu model ismine aktardık. Bundan sonra model ismini kullandığımız zaman bu fonksiyonu kullandığımızı bileceğiz. Daha sonra model fit, yani eğitim için gerekli olan işlemleri yapıyoruz. Burada eğitim için giriş eğitim verileri vardı. yüz yirmi tane giriş parametreleri vardı. Daha sonra da satış eğitim diyoruz. Yani satış parametreleri biliyorsunuz, şurada girelim. altı tane bakın fiyat. Şurası bir. Burası eğitim için giriş eğitim. altı tane veri vardı şöyle. Bir de tabii ki bunların şurada cevabı vardı. Çıkış parametresi. O yüzden ikisini birlikte yan yana alıyoruz. Fit komutuyla hemen modelimizi eğitiyoruz. Eğittikten sonra da şurada bakın modelimize diyoruz ki tahmin işlemi gerçekleştir diyoruz. Zaten şurası tahmin demek. Bizim modelimiz, fonksiyonumuz buydu. Ne diyoruz? Sen eğitimi aldın. Artık kendin her şeyi öğrendin. Bakalım bir tahmin et. Gerçekten doğru tahmin edecek misin? Onunla ilgili işlemler yapacağız. Hemen giriş test dediğimiz bölüm var. Giriş test dediğimiz yerde şurası, yani giriş parametrelerinin test için ayrılmış kısımlarını diyelim. Mesela eğitim için ikiyi aldı, test için üçünü aldı diyelim ki. O zaman şu altı tane veriyi alacak.
Yapay zeka. Daha sonra tahminde bulunacak. Yani cevap zor mu, kolay mı diye kendisi bir sonuç çıkaracak. Bu fonksiyon sayesinde bu sonucu satış tahmine aktaracak. Yani burası kolay, zor gibi hemen bilgiler buraya aktarılacak. Tekrar bakalım orada ne yazmış. Yazdıralım. Bakın görmüş olduğunuz gibi bütün tahminler içinde yer almakta. Şöyle silelim. Evet, tahminimizi de yaptırdık. Diğer kodlarımıza geçelim. Evet, şimdi burada yer alan kodlar sayesinde yapay zekanın hata yapıp yapmadığını ölçmeye çalışacağız. Burada hemen ilgili modül içinden hata matrisini buraya çalışmamıza dahil ediyoruz. Burada iki tane kod satırı var. Bunlar şu an hata ile alakalı değil. Biraz sonra çizim yaptırılacak. O yüzden kontrol X yapalım. Şöyle gelelim. Burada daha sonra hata matrisi fonksiyonuna satış test ve satış tahmini yerleştiriyoruz. Biliyorsunuz burada şurada satış test bölümüne gerçek sonuçları aktarmıştık. Şuradaki zor, zor, zor kısımlar vardı. Gerçek sonuçlar bunun içinde. Biraz önce de tahmin için buraya bir değişken oluşturmuştuk. Değerleri bunun içine aktarmıştık. İkisini karşılaştırıyor şimdi hata matrisiyle ve cevapları buraya yerleştiriyor. Bakalım nasıl yerleştirmiş. Görmüş olduğunuz gibi print komutuyla ekrana yazdık. Kaç tane doğru, kaç tane yanlış yaptığını buradan görebiliyoruz. Bunu şimdi grafiğe dökeceğiz. Biraz önce silmiş olduğum kodları, kütüphaneleri buraya çağıralım. Devam edelim. Diğer kodları da yapıştıralım. Evet, bu şekilde yani şuradaki kısmı görsel hale getirmek için, sütun grafiği haline getirmek için kodlarımız bunlar. Hemen ilgili kütüphaneleri çağırdık. İsimlerini değiştirdik. Index, buradaki satır ve sütunları hemen isimlendirdik. Daha sonra da şurada data frame kısmında da verilerimizi çerçeve haline getirmek için gerekli olan fonksiyon. Bakın buradaki C M içinde şu kısım vardı. Bu kısmı al diyoruz. Satırları ve sütunları da al diyoruz. Bunları çerçeve haline getir diyoruz. Bu fonksiyon hemen hızlı bir şekilde çizim yapacak. Daha sonra ilgili kısmı aktarıyoruz. Daha sonra figürümüzün boyutlarını ayarlıyoruz. Sütun ve satır genişliklerini. Daha sonra da ısı haritasında bütün bilgileri ne yapıyoruz? Şu bakın şuradaki isim. Hemen yazdırıyoruz. Sütun grafiği halinde çıkacak. Şu kod ekrandaki sayıları yazmamızı sağlıyor. Eğer şöyle silerseniz ekranda sayılar çıkmayacaktır. Burada üç, on dokuz sayıları. Daha sonra da burada virgüllü sayılar. Bakın şunu silerseniz virgüllü bir sayı varsa o virgüllü sayılar virgüllü gözükecektir. Ama bunu kullansanız tam sayı olarak karşımıza gelecek. Hemen kodları çalıştıralım. Evet, biraz daha küçültelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada hatta şunu şöyle yapalım. Bakın indeks kısmını sildiğiniz zaman İndeks kısmı bakın şurası olarak karşımıza geliyor. İndeks asıl bizim kullanacağımız yerler. Burada da sütun diye çevriliyor ama sütunu bu şekilde böyle almış. Buna dikkat edelim. Bakarken bu şekilde bakmanız gerekiyor. Tekrar grafimize bakalım. Mesela şunu silelim. Sayılar gözükmeyecektir. Yani böyle denemeler yapın. Ne işe yaradığını zaten sizler de göreceksiniz. Ekranda sayılar çıkmıyor. Evet, şimdi tablomuza bakalım. Alt tarafta kolay yazıyor. Yukarı doğru çıkıyoruz sıfır. Yani çok kolay. Yani gerçekte kolayken çok kolay bulamamış. Bakın burada bir yazıyor. Bu yanlış. Kolayken, gerçekte kolayken bu değer kolay bulması gerekirken yapay zeka normal bulmuş bir tanesini. Yani yanlış bulmuş. Tekrar kolaydan yukarı çıkıyoruz üç. Sol tarafta kolay var. Yani gerçekte kolayken kolay bulmuş. O zaman üç tanesi gerçekten de doğru bulmuş. Zaten köşegen olarak şöyle baktığımız zaman bunlar doğru seçenekler. doksan altı normal doğru. Zor üç yüz otuz beş doğru. Çok kolay on iki tane doğru. Mesela yirmi üçe bakalım. Gerçekte zorken yirmi üç tane normal bulmuş. Halbuki zor bulması gerekirdi. yirmi üç tanesi yanlış. Grafiğimizi bu şekilde okuyoruz. Şimdi son kodumuz var. Bu kod sayesinde modelimizin doğruluğunu tespit edeceğiz. Biliyorsun bir sürü yanlışlar buldu. Hemen son kodlarımızı yapıştıralım. Kodlarımızı büyütelim. Bakın burada makine öğrenmesi kütüphanemizden Metrics modülünü hemen çalışmamıza dahil ettik. Print komutu ekranda modelin doğruluğu iki nokta üst üste yazacak. Virgülden sonra hesaplama var. Metrics modülünden ilgili fonksiyonu çalıştır diyoruz. Yani bu doğruluk skoru diye çevriliyor. Doğruluk skorumuz satış test, satış tahmin. Biraz önce yukarıda satış test, satış tahmin. Bakın şurada hata matrisini görmüştük biliyorsunuz. Gerçek sonuçlarla tahmini sonuçları hata matrisinde bu şekilde karşıya çıkartmıştık. Şimdi aynı kod, bakın burada aynısı. Bu sefer de doğruluk skorunu yazdırıyor. Satış test değil mi? Evet. Aynısını bu sefer alıyor. Bu sefer de şuradaki fonksiyonla sayıya dönüştürüyoruz. Bakalım. Evet, yüzde seksen beş oranında yapay zeka doğru bilmiş diyebiliriz. Böylece çalışmamızın sonuna geldik. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.